dört. Dünyanın her yerini karışıklık ve kargaşaların kaplaması. Dünya hercümerç içinde kaldığında, fitneler zuhur ettiğinde, yollar kesildiğinde, bazıları bazısına hücum ettiğinde, büyük küçüğe merhamet etmediği, büyüğe vakarlı davranmadığında Allah bu sırada onlardan adavetin, düşmanlığın kökünü kazıyacak, dalalet kalelerini fethedecek ve evvelce benim ayakta tuttuğum gibi ahir zamanda dini ayakta tutacak, önceden zulümle dolu olan dünyayı adaletle dolduracak birini, Mehdi'yi gönderecektir. Kitabül Burhan fi Alametil Mehdi'il Ahir Zaman. Hercümerç, insanlar arasında meydana gelen fitne, fesat, darmadağınık, karmaşık, allak bullak ortam. Hadiste belirli bir yer tarif edilmeyip karışıklığın dünyanın her tarafında yayılacağına işaret edilmektedir. Gerçekten de hadisin tarif ettiği bir şekilde bugün dünyanın beş kıtasında büyük kargaşalar, savaşlar, katliamlar ve terör olayları devam etmektedir. Her gün yüzlerce insan sebepsiz yere öldürülmekte, yurtlarından çıkarılmaktadır.